Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, bu bizim kaçıncı serimiz bilmiyorum ama ben başlar falan yazarım. Bunu seri olarak çekmeye başladım. Şöyle bakın. Ee, kulübe gidebilirsiniz öbür videolardan. Yüzümü göstereyim hatta size şimdi. Hop hop. İşte buradayım. Merhaba. Ee, şimdi hemen başlıyorum. Başlamam lazım. Bir dakika şöyle yapayım. Tamam. Ama dur, bekleyin, geri geleceğim. Şöyle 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 şöyle. Heh. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Bu bizim kaçıncı serimiz oldu bilmiyorum ama yani iki üç tane falan çektiydim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapın. Yorumları açıyorum yani. Açık oluyor. Şöyle hop hop hop. İnşallah adam yoktur. Aha Edgar. Bir dakika. Hayır, üstüme atlayacak. Hadi Edgar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gidelim hadi. Bir dakika, ben kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bir dakika. Tamam. Şu Frank'in üstüne mi atlasam? İki enerji oldu. Hayır. Hayır ya, hayır ya. Öldür lan onu hadi. Nasıl yani? Nasıl öldük ya? Eller çıktı. Biz elli abone olalım arkadaşlar hemen. Zaten size e, şeyler gelecek canlı yayından. Yayından. Gelecek bir sürü. Her gün atabilirim belki. Hemen. Şimdi karakter seçelim. <coughs> Eee Mortis mi seçsek, seçsek? Yok. Ruffs. Ruffs seçelim, tamam. Hadi bakalım, Ruffs seçtik. Başladık. Arkadaşlar geldim. Bu arada P U B G videoları da yarın geliyor. Yani P U B G videoları çok atmıyorum. Atamıyorum daha doğrusu.
Hayır. Hayır. Yes, ben de onu öldürdüm. Ya of. Neyse tekrar oynaya bastım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen şurada kutuları alalım. Bir dakika. Tamam. Piper gitti. Hoppa. Şöyle sektirerek atalım. Dur. Hoppa. Hoppa. Şöyle. Şeyi bastık. Burada bunları boştan yere bırakıyorlar böyle. Uf. Orada birileri var. Gel lan buraya. Uf. dört enerjili Dynamike. Ultisini daha yeni attı ve öldü. Hayır. Bir dakika. Ha. Abi bak. Gel lan buraya. Gel buraya. Hoppa. Hayır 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 hayır. Gel buraya gel. Öldüm birader. İşte bu. Winimizi aldık. Güzel. Birinci olduk abi. Hemen şimdi ikinci maçımıza geçelim. Let's go. Arkadaşlar geldim. Şimdi hemen şöyle Max orada. Hop bir yedi. Bir yedi de. Nereye kayboldu bu? Aa burada. Oy. Çok iyi öldü. Hayır. Gel lan. Bir dakika. Gel buraya. Şöyle atarsak. Sen o enerjiyi alsan ne yarayacak oğlum? Her türlü öleceğim. Gel lan hadi. Hayır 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 hayır. Hayır. Nasıl ya? Bir de emoji bastı. Ben de bir ceza alsam. Tamam ben de ceza Jessie alayım. Nerede Jessie? Nerede o? Ha burada. <coughs> Neredeyse benim bütün karakterlerimde şey var. Kostüm. Arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle bak, şurada adam vardı sanki. Şurada. Yok değil.
Tamam. Şunu da vuralım hemen. Şurada bir yerde Baldi vardı. O Baldi'yi bir öldürek biz. Dur lan. Gel lan buraya. Bir dakika. Gel buraya kardeşim. Hoppa. Bu kadar basit. Hayır hayır hayır. Gel buraya. beş enerjili olabilirsin ama. Hoppa. Ultiyi boşa harcadı. Sık sık sık. Hayır ya. Hayır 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 ya hayır ya. Gülme lan bir de. Neyse. Bir şey olmaz. Biz bugün birazcık kupa kasacağız. Arkadaşlar geldim şimdi sütü aldım. Oyuna başladık. Arkadaşlar geldik şimdi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Ama burada kutu vardı. Kutu yok. Kutu vardı eskiden. Yani vardı gitmiş yok yani. Ah lan bu ne? Ya bu ne ya? Ya bu ne? Olmaz ki ya. Ben de alacağım lan Bibi'yi. Bibi Bibi Bibi. Frank alayım. Savaş topu açayım, oynayalım hemen. Arkadaşlar geldim şimdi hemen. Şöyle sıkıyoruz abi. Frank aldıydım. Hayır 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 hayır. hayır. Şunu böyle. Hayır ya, boştan yere gitti. Aksesuarım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır. Gidemezsin lan. Gidemezsin lan. Olmadı. Ultim de boşa gitti. Koş. Koş. Ya. Ne? Uchiha Sasuke. Ne alaka lan? Madem Brawl Stars oynuyor, niye Sasuke yapmışsın? Oha. Adamlar çok iyi oynuyorlar. Git lan. Git. Al lan. Dur. Al lan. Al lan.
Tamam, gitti gitti gitti, koş. Canım çok azaldı. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır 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 öldüm ya. Ha, süper şarjı. At ultini baba piro gibi. Al lan. Al lan. Al lan. Hayır, öleceğim. Bekle, hop. Of, çok iyi. Hadi. Öl lan. Tamam. Sakin ol. Şöyle. Şöyle bana at, bana at, bana at. Bana at. Hayır. Tamam. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hadi. Yes, işte bu. Canım çok uzanmıştı ama gol attık. Bir dakika. Hadi. Tabii tabii. Hoppa. Hoppa. Hayır hayır hayır. Koş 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 koş. Şöyle vuralım. Tamam. Bu da gitti. Uzaklaşmaya kalacak. Uzatmamıştı. Hayır ya, hayır ya. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Yes. Can veriyor mu bu? Vermiyor. Bir dakika. At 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 at. Hoppa. Bir dakika. Bir dakika. Nereye gidiyorsun lan sen? He? Nereye gidiyorsun oğlum? Hadi be. Hadi. Hadi. Lan vurun şuna. Vur bir kere daha. İşte bu. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Maç bitti berabere. Maalesef berabere bitti maç. Şöyle hemen direkt zaten hiçbir şey vermiyor. Beraber. Bir hazır ol. Hazır ol. Aha. Net bizden. Tamam, geldim. Ya. Ya Aşağı. Dur dur dur. Bekle. Hoppa. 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 Gel lan buraya. Bekle lan. Al lan. Hayır. Topa gitti ulti. Ulti topa gitti. Hayır, hayır, hayır. Atmazı, atmasına izin vermeyin. Hayır. Nerede bu? Aha şurada biri var. Bir dakika, ulti yok. Ultim olsaydı var ya herkesi öldürürdüm şimdi. Tamam. O gitti. Hoppa. Sen de gittin birader. Koş. Koş. Hadi. Hayır. Köşeye atın dedim. Atamadım. Köşeye atın dedim. Atamadım. on dokuz sekiz. Ben burada bekleyeceğim. Adamlar gelirse öldürürüm hemen. Hoppa. Yat aşağı. Ve dın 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 dın. Bu kadar basit kardeşim. Yıldız oyuncuyuz tabi. Şöyle. Evet. Ender. Süper Ender olsaydı be. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.